İlk turda dörtte dört yapan Kadir Doğukan ve İsmail düellosuyla performans sırası Beyaz'ın takımında.
İlk tur çok güzel geçti. Yani dört jürinin dönmesini bekliyordum zaten. Dört jüri de döndü zaten.
Ben Beyazıt Öztürk diyorum.
E, İlk tur benim için büyüleyici bir şekilde geçti. E, açıkçası söyleyebileceğim tek şey e, çok büyülü bir ortamdı.
Ben babacan tavra çok inanırım. O yüzden ben Beyazıt Öztürk demek istiyorum.
Bu tur için çok heyecanlıyım. Ee, eşleştiğim partnerimi de çok sevdim. Bayağı yakın arkadaş olduk. Çok güçlü bir rakibim var ama ben de kendime güveniyorum. Umarım ikimiz için de güzel olur.
Bu tur için kendimi daha güçlü hissediyorum. E, gelecek turlara e, adım yazdırabilmek için ilk öncelik bu tur yapacağımı düşünüyorum. Enerjimizi de tekrar her şeyin üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum.
Harika sesler izlemeye devam ediyoruz. Alkışlarınızla Beyaz'ın takımından Kadir ve İsmail geliyor.
Düşündürdü yine beni gözlerin. Her bakışın içimde ateş olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur. Düşündürdü yine beni gözlerin. Her bakışın içimde ateş olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur.
Geçmişte kaldı artık mutlu günler. Deli gönlüm sana hala vurgundur. Yeter artık yeter gönül feryat et. Bir bakarsın düşün gerçek olur. Yeter artık yeter gönül feryat et. Bir bakarsın düşlerin gerçek olur.
Ne güzel ikili ya.
Hakikaten ya.
Harika ikili ya bu.
Ne yapacağız?
Bozmayacağız, takımı bozmayacağım.
Böyle devam edelim.
Ha, eksiltmeyeceğim takımı. Yahu filinta gibi acayip yakışıklı iki adam. Her şeyden önce birbirinizle uyumlu çalışmanız ve gördüğüm kadarıyla çok iyi de arkadaş dost olmuşsunuz. O mükemmel oldu benim için, gurur duydum. Kadir ilk geldiğinde kırmızı bandanayla hatırlarsınız onu.
Evet, Begin söylemişti ha.
Evet, Begin söylemişti. O gün de mükemmeldi. Zaten hepimiz dönmüştük.
Teşekkür ederim.
Harikaydı. Sonra ben görünce saçlar maçlar bugün Nicolas Cage olarak bizlerle beraber. Çok yakışıklı adam. İkisi de öyle. Kendine has performansı var Kadir'in. Yani bir garip bir tarzı, tavrı var. Ve bundan da hiç e, korkmadan deniyor ve yapıyor onu. Ve yaptıkça da kazanıyorsun. Onun için mükemmel.
Teşekkürler.
İsmail'e gelince hem Kadir hem İsmail için işte hayatta bu yarışma, hani arka tarafta siz birbirinizi tanıyorsunuz, seviniyoruz. İşte ben de bütün yarışmacılarım için geçerli ama bu iki adamı tanıdığım için e, çok mutluyum ve keyifliyim. Gerçekten de bugün burada bu iki aslan gibi adamı dinlemek e, mükemmel oldu bizim için. E, tercihimi yapacağım, uzatmayacağım. Bir matematikle yapacağım tercihimi. İçimdeki bir matematikle. Onun için ikinize çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kadir'le devam edeceğim.
Ve beyaz yoluna Kadir'le devam ediyor. Evet, İsmail'i takımına transfer etmek isteyen var mı? Oğuzhan Koç, Ebru Gündeş, Murat Boz transfer hakkını kullanıyorlar.